Uttara Rajat'la evlendiği zaman sen bütün aileye Rajat'ın ne kadar kötü bir insan olduğunu söyleyip gözlerine girecektin. Onların gözüne girmek için yaptım bunu. Bu yüzden yaptım.
Beni affet Ragini.
Tanrım.
Ama o sırada evdeki saygınlığımı kaybettiğimi hissettim. Sadece bu yüzden bunları yaptım. Asıl bütün suç Rajat'ındı. Son dakikada bütün planı değiştirdi. Beni kandırdı. Beni kaçırdı. Sonra da zorla Uttara'yla evlenmek istedi. Ben bunları istememiştim Ragini, inan bana. Ben kimseye zarar gelsin istemedim.
Ne isteyip istemediğini bilmiyorum. Tek bildiğim senin yüzünden Swara'nın olmadı. Hiç iyi yapmadın yenge. Kardeşimi elimden aldın. Şimdi sana ne yapılacağına ailemiz karar verecek.
Hayır Ragini, lütfen. Lütfen aileye bir şey söyleme, lütfen.
Bırak beni.
Lütfen.
Çekil.
Swara'nın hatırı için lütfen, lütfen. Adarş'la evliliğimizi Swara kurtarmıştı, biliyorsun, biliyorsun. Bizi o barıştırmıştı. Ben Adarş'ı affettim.
Kesinlikle yenge. Adarş abiyle aranızı düzelten kişi Swara. Ve bunun karşılığında sen onu öldürdün. Ailemizde yaşanan her sorunla ikimiz birlikte yüzleşip birlikte çözdük biz. Ama sen bu evde sorun çıkarmaya çalıştın yenge.
Evet Ragini, büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum ben. Ama düşünsene. Eğer gerçeği herkese söylersen Swara'nın kurtardığı bu evlilik bozulacak, bozulacak. Ragini, inan bana. Ben kimseye zarar gelsin istememiştim. Hatta bu hayatımın en büyük hatası oldu. Ben Swara'nın ölmesini hiç istememiştim. Ama herkes hata yapar. Sen de hata yapmıştın. Yalanlar söylemiştin. Yalanla evlenmiştin. Bu evin sahibesi olduğunda bize çok eziyet çektirmiştin. Ama biz yine de seni affettik Ragini. Swara seni affetti. Ve sen affedildiysen başkalarını da affetmek zorundasın.
Benim yaptıklarımın başka bir sebebi vardı. Sen bunu asla anlamayacaksın. Ben hiç kimseyi öldürmedim.
Sen benim yüzümden kardeşimi öldürdün. Kardeşimi elimden aldın sen. Bu yüzden kendinle beni karşılaştırmaya çalışma.
Ama affetmek değişmez. Ragini, sana yalvarıyorum. <laughs>
Peki, bu yaptıklarını aile fertlerine söylemeyeceğim. Sırf Swara için. Çünkü aile senin yaptıklarını öğrendiğinde, özellikle Adarş abi hemen kendini suçlamaya başlayacak. Tüm suçu üstlenecek. Bu yüzden Swara'nın hatırına bu yaptıklarını söylemeyeceğim. Ama yenge, bu sırrını sakladığım için seni affettiğimi zannetme hatasına düşme sakın. Ben seni asla affetmeyeceğim. Sen kardeşimi elimden aldın yenge. Eğer bir daha bir şeyler çevirmeye kalkarsan hayatını cehenneme çeviririm. Ömür boyu affetmeyeceğim seni. Beni kızdırırsan seni pişman ederim. Asla affetmeyeceğim.
Ragini bu yaptıklarımı kimseye söylemeyecek. Ama sessizce oturamam ki. Ragini konusunda bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü o kız patlamaya hazır bir bomba gibi ve bir kıvılcımla patlayıp her şeyi yıkar. Bu hiç iyi olmaz.
Otur abla. Otur otur. Buyur otur.
Abi, benim eve telefon etmem gerekiyor. Annem çok endişelenmiş olmalı. Benim hemen eve gitmem gerekiyor Kolkata'ya.
Evet, git tabii. Ama Bay Sahil dinlenmeni söyledi.
Ben dinlenmem gerektiği kadar dinlendim ama artık eve...
Bak, başın tuttu. Sen otur. Sana çay yapayım.
Şeker bir kaşık mı?
Bir kaşık.
Sen Bengalli misin?
Hı hı.
Anlamıştım. Sen otur. Sana ekmek kızartayım.
Keşto, kahvaltı.
Al abla, sıcak sıcak ye.
Teşekkür ederim.
Oh, Bengalli misin?
Bunlar kimin giysileri? Lütfen evime telefon edebilir miyim? Annem meraktan perişan olmuştur.
Bir dakika. Evet anne. Neredesin?
Uçağım şimdi indi oğlum. Dosdoğru ofise gidiyorum. Orada buluşuruz. Müzik derneğinden insanlar anlaşma için ofise gelecek.
Dinle anne. Benim evde bir...
Hey, bir saniye. Sana sağa dön dedim. Neden sola döndün? Eski ofise gidiyoruz. Sahil senin ofiste görüşürüz.
Peki.
Görüşürüz.
Hangi araba efendim?
Keşto.
Evet.
Hemşire gelene kadar sen ilgilen. Tamam mı? İzninle. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Ailenin senin için endişelendiğini biliyorum. Ama doktor dinlenmen gerektiğini söyledi. Yani bence dinlenmelisin. Yarın seni evine bırakırım.
Abla sen otur. Ben pazara gidiyorum. Sen dinlenmene bak.
Hazır mısın? Gidelim mi? Ben hazırım. O zaman Bayan Gupta'yı arayıp toplantıyı teyit edeyim.
Hayır Lucky, ben ararım. Swara'nın derneğiyle ilgili işleri ben yapacağım.
Kim arıyor acaba? Telefonu açmalı mıyım? Alo?
Telefonu meşgul.
Sabah toplantıyı teyit etmişti zaten. Tekrar sorayım demiştim. Ama gerek yok. Gidelim. Hadi.
Alo?
Kimsiniz? Kimsiniz?
Ben Swara, Sahil...
Swara kim?
Ha, siz kiminle konuşmak istediniz?
Şoför, dön hemen, eve gidiyoruz. Çabuk!
Al ilacını iç. İç. Alo? Komiser bey, geri aradığınız için teşekkür ederim. Swara'nın dosyasının tekrar açılmasını isteyecektim. Sanskar'la ben tüm şehre Swara'nın posterlerini astık. Düşündük ki eğer televizyonla radyoya da çıkarsa o zaman ben telefonunuzu bekleyeceğim. Teşekkür ederim. Uttara neden içmiyorsun?
Özür dilerim yenge.
Uttara, daha ne kadar olanlar yüzünden kendini suçlayacaksın?
Yaşadığım sürece suçlayacağım.
Şşt. Sus. Uttara, Swara gayet iyi. O geri dönecek. Çok yakında nerede olduğunu öğreneceğiz. Bak Uttara, tek bir şey ümit etmeliyiz. Her neredeyse güvende olsun.
Geri dön Swara. Kimse sensiz mutlu değil.
Bu Sahil'in telefonu. Ben bunu odasına koyayım. Bunlar Sahil'in mi?
Ve burada ne yapıyorsun?
Ben Swara. Bu Sahil'in telefonu.
Sahil'in telefonunu nasıl aldın sen? Tamam. Bir hayranı mısın?
Hayır, aslında...
Hayır. Yürü gidiyoruz. Keşto! Keşto! Kim bilir nerede bu? Hemen git buradan. Bir daha da sakın evimize gelme. Ne bakıyorsun? Git hadi. Keşto! Keşto nereye gitti acaba? Herkesi nasıl eve alabilir bu?
Keşto! Keşto, telefonum! Keşto!
Sahil?
Anne? Sen ofise...
Şu Keşto var ya, herkesi evine alıyor oğlum. Az önce odandan bir kız attım, inanabiliyor musun? Eşyalarını karıştırıyordu. Gitar çalıyordu. Gelmiş benim evimde benimle tartışıyor bir de. Al.
Bu o kız işte. Çaresizliğe bak. Hayranlarından biri olmalı.
Hayır anne, Swara bu.
Swara kim?
Ben dün koşuya çıkmıştım.
Benim adım Swara.
Ama bana adının Swara olduğunu söyledi. Yani Keşto sana söylemedi mi?
Hayır. Evde değil ki.
Ne oldu efendim? Hanımım?
Sana Swara ile ilgilenmeni söylemiş miydi? Hemşire geliyordur. Annem başından yaralı. Nerede olduğunu bilmiyor. Ben onu arayacağım. Hemen dönerim.
Taksiyle eve gider, parasını da evde veririm. Herkes benim yüzümden perişandır.